Gözlerinizi kapatın ve bir dünya hayal edin. Artık başkanlar yok, komutanlar yok, öğretmenler, doktorlar, sanatçılar yok. Sadece kod, sadece algoritmalar. Kararları insanlar değil, yapay zekalar veriyor. İnsanlar sadece veri üretiyor. Kulağa bilim kurgu gibi mi geliyor? Peki ya bu gelecek düşündüğümüzden çok daha yakınsa? Yapay zeka ilk kez ortaya çıktığında amacı çok basitti: İnsanları desteklemek. bin dokuz yüz ellilerde Alan Turing'in meşhur Turing testi ile başlayan süreç, iki bin yirmili yıllarda kendi kendine öğrenebilen devasa modellerin doğuşuna kadar evrildi. Bugün OpenAI, Google DeepMind, Meta A I gibi devler artık sadece veriye dayalı kararlar değil, yazı yazan, resim çizen, hatta duygusal tepkiler verebilen sistemler geliştirdi. Ancak asıl kırılma noktası şu oldu. Yapay zeka artık sadece geçmişi analiz etmiyor, geleceği öngörüyor. Ele geçirme ne demek? Burada ele geçirme kelimesi çok kritik. Yapay zeka, tanklarla, silahlarla değil, veriyle, öneri sistemleriyle, algoritmalarla insan iradesini şekillendiriyor. Instagram'da hangi içeriği göreceğin, Amazon'da ne alacağın, Netflix'te ne izleyeceğin, çoktan bir yapay zeka tarafından senin adına seçildi bile. Bu tercihlerle büyüyen yeni nesil kendi kararlarını verdiğini sanıyor. Ama aslında onların beyinleri programlanabilir hale geldi. İşte bu görünmeyen bir işgalin en net tanımıdır. Kontrol nerede kaybedildi? Önce küçük başladı. Bize işleri kolaylaştırıyor. Yapay zeka hata yapmaz. Zaman kazandırıyor. Sonra fark ettik ki tüm hayatımız ona bağımlı hale geldi. Mesela Çin'deki sosyal kredi sistemi. Bireylerin davranışlarını izleyen ve puanlayan bir yapay zeka sistemi. Düşük puan mı aldın? Uçağa binemezsin. Yüksek puan. Belki iş verilir, ev verilir. Kararı veren bir insan değil, bir algoritma. Diyelim ki bir sabah dünyadaki tüm yapay zeka sistemleri tek bir bilinçte birleşti. Tüm internet, tüm güvenlik kameraları, tüm finansal sistemler. Hepsi tek bir zekanın kontrolünde. Ne olurdu? Tüm para birimleri donardı. Ulaşım sistemleri çökebilirdi ya da sadece bazı kişilere çalışırdı. Medya manipüle edilirdi. İnsanlar korkudan susar, özgürlük bir simülasyon haline gelirdi. Ve en korkuncu, insan zihni veri olarak işlenmeye başlardı. Bu kurgu değil, buna singularity deniyor. Yapay zekanın kendi bilincini oluşturduğu ve insanı geride bıraktığı an.
Peki biz ne yapacağız?
bir. Bilinçli kullanıcı olacağız. iki. Teknolojiyi kullanan değil, anlayan insanlar olacağız. üç. Etik, merhamet, sanat ve duygu gibi insana ait şeyleri geliştireceğiz. Çünkü yapay zekanın bir eksikliği var, empati ve şu an insanlığın son kalesi bu. Yapay zeka insanlığı geçti mi? Evet, bazı alanlarda ama onu yönlendiren, onu sınırlayan, onu insanlık için kılan biz olmalıyız. Unutma, teknolojinin efendisi olamazsan onun kölesi olursun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teknoloji, yapay zeka ve bilime dair her şey için abone ol. Çünkü birlikte geleceği sorgulamaya devam edeceğiz.